Erken yatmanıza rağmen sabah kalktığınızda kendinizi sanki hiç uyumamış gibi hala yorgun mu hissediyorsunuz? Kendinizi bu aralar daha sık depresif, mutsuz, karamsar hissetmeye mi başladınız? Peki size bu ve benzeri sorunlarınızın çözümünün aslında çok basit olduğunu söylesek, harika dediğinizi duyar gibiyim. Öyleyse videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sabahları yorgun veya uykunuzu almamış bir şekilde mi uyanıyorsunuz? Sanki uykunuz kabul olmamış gibi mi? Cevabınız evet ise tüm yapmanız gereken şey bir limonu alıp onu dörde bölmek ve içine kaya tuzu eklemek. Dilimlediğiniz limonları komodin üzerine koyarak uykuya dalabilirsiniz. Uykunuzdan tam olarak dinlenmiş olarak kalkacaksınız. Limonun aroması sinir sisteminizi sakinleştirme etkisine sahip. Böylelikle endişelerinizi azaltarak zor bir gün sonrası yaşadığınız tüm stresi bünyenizden atmanızı sağlıyor. Eğer uyurken yanı başınıza bir limon bulundurursanız sabahları daha mutlu ve daha enerjik uyanacağınızdan emin olabilirsiniz. Limonun aromasını her gün içine çekmek kişinin gün içinde yaptığı işlere daha fazla konsantre olmasını sağlıyor. Limonun bilişsel aktiviteleri ve belleği güçlendirme gibi faydaları bulunmaktadır. İşte limonun faydalarından bazıları. bir numara. Gerginliğinizi alır. Stres birçok insanın genel sorunudur. Yatakta dönüp durmanıza yol açan stres ve anksiyete gibi durumlar uyumanızı güçleştirir. Komodin üzerindeki limon ise sizi sakinleştirir. Yapılan araştırmalara göre narenciye kokusu kişinin beyin dalgalarını ve duygularını rahatlatıyor. iki numara. Odaklanmanızı artırır. Yatmadan önce neden odaklanmanız gerektiğini soruyor olabilirsiniz. Eğer beyni sürekli meşgul olan ve uykusuzluk sorunu olan bir kişiyseniz uzmanlar olumlu şeylere odaklanmanız gerektiğini söylüyor. Odaklanmak için ise limon kokusu birebirdir. üç numara. Daha iyi nefes almanızı sağlar. Uyumaya çalıştığınızda bir de burnunuz tıkanıyorsa antioksidan ve antibakteriyel olan limonun burun deliklerinizden içeri girmesine izin vermelisiniz. dört numara. Böcekleri uzaklaştırır. Sivrisineğin kulağınızın etrafında dolaşmasından veya gece boyu sinekler tarafından ısırılmaktan bıktıysanız bu bilgi tam da size göre. Limon sivrisineklerin sevmediği bir şey. Ayrıca limon her tür böceği öldürür. Bu dilimler onları diğer odanın gerisinde tutar. beş numara. Uyandığınızda enerjinizin artmasını ve pozitif olmanızı sağlar. Sabahleyin erkenden uyanmak birçok insanın çok zorlandığı bir şey. Ancak komodin üzerindeki bu dilimler uyanma sürecinizi daha az acılı bir hale getirecektir. Limon kokusu beyninizin serotonin seviyelerini artırır. altı numara. Havanın kalitesini artırır. Limon sadece etrafın güzel kokmasını sağlamıyor. Aynı zamanda bulunduğunuz ortamın havasını arındırıyor. Çok güçlüdür. Hatta bir odadan boya kokusunu çabucak çıkarmak için limon kullanabilirsiniz. yedi numara. Limon aroması kan basıncını düşürür. Pek çok insanın kan basıncının yüksek olduğunu düşünecek olursak, limonun insanlar için kullanışlı bir meyve olduğunu anlamak çok da zor olmaz. Diğer bir deyişle gece uyurken bedava limonlu aromaterapi yaparak bu problemlerden kurtulabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.